Yine saat e, 9 yerim oldu. Havanın kötü olamı. Şunun bana takil otağımıydı. E, aldım. Bir gün çıkıp ben turat kaya dikeyim. Derya boyu geldim. Önün yanında la. Belik, alabalık yani öğret bağımı. Şimdi bir sınayım. kuşla sahir hatta peşinden kıyısı biz ne yapakay belki mi çıkıp kalan çıra bir gün başından bir reis var. bana bir belak çıktı bu belak ne norikla yedde deydi yedde muş belak tutmay alabalık öre tutaydı sen bu çıkıp kaldı saç çünkü. Abi lan hasta koyuyordu. Az önce mavi sahte yani sürükle rap alanı ki aslında ona bir yedde tuttum. Ne öyle tutuş yani yani alabalık tutuş ne plan kıpçasam yedi çıkıp aldı aldım attım bir işte falan koyuyordum onu. Şöyle çıktı aldım attım ki de çıktı. Öyle bir şey de bu Yani bir iki üç defa etip ama ne kadar Aferin, kalabalık tuttum, <laughs> aferin tuttum, ben üzerini kestim, bir şey de tuttum, çok güzel, <laughs> hazır hakikaten yanı çıkıyor peşimde.